Ben neyim amına koyduğum.
Sen de hayatta kalacaksın. Sen de sömüreceksin. <laughs> Var ya kanka şu su şey olmasa var ya. Hatta şey var ya bir tane. O dumanlı yer olsa çok sıkıntı olurdu şu an. Onu olduğunu yetiştiremezdik. İlk su çıkarttığımız yer var ya. Ya amına koyayım gemisi yine mi sabit durdum bak ya.
İbo niye amına kodum bunları ikide bir oraya doğru çeviriyorsun?
Ne oldu?
Sağında da loot var kardeş.
Oradaki loot'a gittik kardeş. Fıçıya doğru çevirdim ne oldu?
Ya inek.
Rüzgar bizi ittirdi.
Ha böyle ileri.
İlerleyelim.
Şu loot ne taraftan geliyor amına koyayım? Arkadan mı geliyor, önden mi geliyor? De önden geliyor. Artık bir loot yapmanın vakti gelmiştir arkadaş.
Bence de malzemelerimiz bitiyor.
Amına koyayım abun diyordum ben ya. Kırıldı puşt.
Neyi?
Plastik istiyor iki tane.
Ne için ya?
İki tane, bir tane plastik var.
Plastik hiç yok. Aa arkada fıçı var lan 5-6 tane. Yok 5-6 3-4 tane. Alabiliyor muyuz onları?
Bana plastikçi lazım. Gel şu plastiği çek İbo.
Ah, çekeyim kanka dur. Benim şey de kırılmak üzere ha çapa. Hop.
Al. At. At.
Hı, al bakayım. Aha plastik.
Şükür. Sandık geliyor bir tane.
Bu solumuzda bir tane ada vardı. Oraya gittik galiba.
Amına kodumun çocuğu yine şey saldırıyor ya. Arkaya yarrak mı var saldırıyorsun? Amına kodumun çocuğu. Olmadığımız yere saldırma.
Yine kırdı bir de. Ha sandık. Niye lan lootlar ya? Aa ileride bir şey var kanka. Batık tekne. Research, read what? Ya hak. Oh. Bu yukarıdaki martılar ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor acaba ya? Bence bunların da bir esprisi vardır. Şu üstteki martılar sürekli göç ediyorlar. <clears throat> Oo, plastik hazinesi var ileride.
Aman okeyim, demir çapam kırılacak birazdan. Amına kodumun gemisi. Neyse düşmüşken hazır plastiği de alalım. Tamam, bir tane de anakart yaptım.
Anakartı niçin yapıyorsun ki amına?
Research. Bir sürü malzeme yapılacak çünkü bunda. Hop, aha meyve suyu karıştırıcı. Hop öğren. Neyle yapılıyormuş bu? Ya burada yemekleri karıştırıyorum. Buradan meyve sularını. 4 <laughs> tane wine got. En nadir olan eşyadan istiyor. Oha, bunu da öğrendim. Radar öğrendim. Oo, bir sürü şey öğrendim. Bir silaha bakalım nasıl bir şeymiş. Sprinkler. Water your crops. Aa, su fıskiyesi lan. He, bunu denize bağlı otomatik bitkileri suluyor bu. Aa, iki tane bolt yaparız. Plastik 12 tane lazım. Bir de anakart. Kanka bu sprinkler'dan kesin yapmamız lazım ona göre otomatik sulayıcı. Vinewood 4 tane. Onu nereden bulacağım amına koyayım ya. Antenna. Bir tane bolt, bir tane anakart. Vinewood yok. Sıfır. Bize acil büyük ada lazım.
Aha dojladım.
Ya.
Orospu çocuğunu.
Helal. Al o loot'u kanka. İleride bir tane ada var. Hop. Gel bakayım sen de fıçı babana. Oo. Çok hızlı çektim. İlerideki fıçıyı da çektim. Tamamdır.
Senin ben amına koyayım. Bir daha ısıracak.
Acaba büyük balta
Oo! Çıktım.
bir tane bolt. Hop.
Canı azalan bir yer var mı?
Belki vardır.
Var.
Belki yoktur.
Hiçbirini de tamir etmiyor ki hocam.
Loot yapıyorum loot.
Yok ben loot yapmıyorum kanka. Ben yaşıyorum amına koyayım öyle şey.
<laughs> Hayat öylesine yaşıyorum ha. Aha amına koyayım metal hook'um kırıldı. Neyse yenisini yaparız. Malzeme var.
Karşımızda ada var.
İşte o odaya çekildi. Bize büyük ada lazım. 20 tane odun. Şu odunları ben niye koyayım şuraya? Ama odun diyorum işte yaprak. <clears throat> Nerede bu diye?
Ha şu arkada.
Amına kodum bak. Arkadan saldırdı o tuzak yerini kuruyor. Piç seni öldürmezsen piçim ben. Gel orospu evladı. Kendine iyisi. Amına koyayım götünü ısırdı aç. Nereye yapayım lan?
İbo görüyor musun? Soluna bak soluna.
Neyi?
Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Dur lan. Aa güzel güzel.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Bunu şeye koyacağım. Şunu şöyle yapsam nasıl olur lan?
Bu ne oğlum?
Fırın fırın. Ben şuraya yaptım amına koyayım.
Şunu mesela al amına koyayım. Şuraya şöyle tak amına koyayım. Heh.
Tamam sağ solu güzel oldu.
Şunu demiri bol bol getir. Demiri yapabiliriz şu anda.
Bakır lazım. Bakır anakart yok burada bakırla.
Anakartı ne yapacaksın abi bu?
Kanka o bir sürü şey onunla yapılıyor. Dalış takımı yaparız da. Pedro ile yapılıyor. Neyle yapılıyormuş bu? 6 tane.
Ay sandığa bak, tam yerinde buga girmiş.
Bu çapa ne güzel lan. <laughs> Ve kronometre değil. Yine lootlayalım mı kanka bu arada maç başlıyor.
İnşallah gelmez, inşallah gelmez, gelme.
Ne yap?
Geliyor kaç. Orospu çocuğu.
Şu bakırları şuraya koy daha. Amına koydum karpuzumu önümden çaldı. <clears throat> Aa, amına koyayım sesim gitti lan. Ses.
<laughs> Ne oldu bu?
Ses ses ha. Onu koyayım sesim gitti ya. Nazar değdi nazar.
Mama öyle. <laughs> Bu ne bu?
Hangisi kanka bakayım.
Attığın malzemeler.
Çiçek tohumu falan ya. Çöp bitenler.
Hı hı. Bakırla ne yapacaksın amına koyayım sen ya?
Anakart anakart. Allah Allah. Anakart diyorum <laughs> yükseltir.
Götüne mi sokacaksın anakartı amına koyayım?
Götüme sokacağım, yapay zeka olacağım kanka. <laughs> Allah Allah.
Ama denemek lazım artık. Şu anda denemeyi çok istiyorum. Seni götüne sokup bir deney hazırlamak lazım.
Anakartı anakartı kendim sokacağım hadi. Abi. Çivi 3 tane var, şunları hemen koyayım buraya. Ha. Buraya bırçık.
Anakart yapınca ne oluyor bu yani? Ne yapmak planlıyorum? Ben sorum çok istiyorum şu anda dur.
Anakartla ne yapabilirim ben hemen söyleyeyim sana. Ne yapabilirim lan ben anakartla?
<coughs> Ha siktir. 3 tane
Ha şey anten ve radar.
3 tane Hindistan ceviziyle bir tane turpla şey yapılıyor bu.
Ama kanka onun için şey gerekiyor ya. Bu meyve karıştırıcı. O meyve karıştırıcı neyle yapılıyormuş bakalım. Meyve karıştırıcısı için bir tane anakart, dört tane o yeşil sümükten lazım. Bir tane bolt lazım.
Hani oğlum nerede amına koyayım? Meyve karıştırıcı nerede?
Juciyer yazıyor.
Ben mi göremiyorum?
Juciyer yazıyor. Juciyer. Tab tuşuna bas. Buradan getirdi en üstte Juciyer. Böyle nükleer bombaya benziyor. Nükleer motora benziyor işte. Mavili, kırmızılı, mısırlı böyle.
He gördüm.
Başka Juciyer ondan lazım. Wine lazım. Bir de onu nereden bulacağız bilmiyorum. Çok nadir.
Şu ne amına koyayım? Cuk bilmem ne falan yazıyor amına sikeyim.
O da yemekleri karıştırıyor. Yemek tarifi. Ha anakartla şey yapacağım.
Şu oksijen tüpünü almamız lazım ya.
Anakartla şey yapacağım bir de.
Seafair fart her ne demek lan?
Otomatik
Sea fart her.
O nitro gibi bir şey herhalde ya. Bilmiyorum ki onu. Nitro gibi bir şey. Basıyorsun suyla arkaya mı ittiriyor seni? Hızlandırıyor mu? Öyle bir şey olması lazım da bilmiyorum. Denemeden bilemeyiz.
Anakartı ne yapacaksın gibi sen? Şu sprinkler'dan mı yapacaksın?
Kanka anakartla sprinkler yapacağım için otomatik sulayıcı. Ondan sonra şey yapacağım. Nerede o? Ondan sonra radar yapacağım, bir de anten yapacağım. Üç tane anakart lazım.
Radar için elektrik şey lazım biliyorsun değil mi?
Onu da yaparız. Ona ne gerekiyor elektrik için?
Gemiye saldırıyor.
Köpek balığı yürü git şuradan be. Nerede piç? Neyse.
Amına koydu şu anda zaten.
O nerede onun o şey elektrikliği? Aha, simple battery. Bunu da yaparız. Bak buna da bakır gerekiyor. Full bakır gerekiyor bak gördün mü? Bir de diyorum bakır lazım değildir. <laughs> Her şey bakır istiyor. Bir tane batarya yaptım. Şunları da pişir. Amına koyayım metal koymuş bak. Allah Allah. Kanka bu nereye koyayım ben bu bataryayı?
Ha şuraya koy işte. Işığın altına.
Ha bunu lan. Elektrik merkez. Bunu koyamıyorum ben bir yere. Elimde tutuyorum. Nasıl? Ha radar yapacağım. Bunu radara takacağım. Tamam. Pil gibi bu. Pil takarsın da çalışır ya şeyler. Aha o öyle bir mantık. Önce radarı yapacağım, arkasına takacağım bunu. Aa çok plastik lazım ama bundan yaptım ben bir tane. Ne istiyorsun sen? Sprinkler'ı ona en son yaparız. Ona gerek yok şu an. Bir tane radar, bir tane anten. İki anakart. Vay anasını. Aha ada var ileride. Ama küçük ada. O büyük adalar nerede? Ben büyük adaları özledim ya. Kuş gelsin kafamıza kaya atsın yine.
Yeah. Yeah.
Ne yeah, oldu.
Yeah. Güzel.
Ay ne güzel. Neyse amına koyayım. Piç köpek balığı ananı sikerim ha. Benim balık tutmam lazım. Yemeğimiz kalmamış.
Ben de bok gibi patates var. Bunları pişirmem lazım işte.
Pişir pişir. Ama odun da lazım. Şu adaya bir gidersek o ağaçlardan bir 15-20 tane çıkar.
Yo oğlum ben pişiriyorum şu anda zaten.
Pişiriyorum da odun lazım işte. Aa iki tane fıçı var.
Bız bız. Şu bir jarını nasıl yapacağız ki amına koyayım? Arı koyarız, arı yaparız amına koyayım.
Arı, arı kavanozu. Onu bilmiyorum valla. Arı bulmak gerekiyor. Ne istiyorsak. Ama ne istiyorsak diyorum. Nasıl yapacaksak. Şu adaya bir giden de 4-5 tane ağaç var orada. Onları bir kessem. Bir de sandık çıkar onun altından. Bir de mağara vardı. Mis. Su altında da mağara.
Restores your bilmem ne want want yazıyor. Bize yün lazım en çok ya. Şu zırhlardan yapmamız lazım.
Ama büyük ada bu lazım onun içinde. Ne koyayım, o kafamıza kaya atan kuşu özledim ya. <laughs>
Amına koyayım.
Oldu.
Batarya yapmak için Wine boot good go. Her ne yaramsa wine go mu?
Batarya. Ne bataryası ya? Simple batarya mı?
Anakart, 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 anakart.
Anakart. Ananı sikeyim, doğru, ondan ne aldı? Neyse ama o gün biz bakırlarla şeyleri pişire koyan da onları bulduğumuzda yaparız. Ha, sandık. Ha, şu adayı çekersek çok güzel olacak. Köpek balığı mı saldırıyor ya? Ama bakalım çok ters yere saldırıyor. Anasını sikeceğim bak yeter. Geminin sağındayım, soluma gidiyor ya. Ananı sikeyim, büyük ada kanka, büyük ada, büyük ada, büyük ada, oley. Solda.
Nerede oğlum?
Sol sol, tam şu mızrak baktığım yerde dur. Direkt oraya çevireceğim bu arada. Şu küçük adayı siktir et. Direkt buraya seri.
Nasıl bir sevmiyorum şimdi o amına.
<laughs> Odunları da yerleştireyim. Odunu oradan kasarız. Kanka madenli sandığı burada bak, madenleri buraya koyuyor.
Sal. Sal.
Bekle amına koyduğum itemleri boşaltam. Heh. Ne acelecisin ya. Ha, çapamız var bir de lan. Güzel. Bir tane pedal yapacağım ben. Böyle olmuyor amına koydum. Aha yaptım valla.
Sonunda büyük ada ya.
Clay bowl ne lan? A very good bowl.
Ne?
A very good bowl.
Bol Bo W mu? Bol.
He.
Yay yay.
Hayır oğlum ya, clay bowl yazıyor.
Kil topu mu? Kil topu mu? Kil birikim mi? Öyle bir şey. Kanka çapayı sallasana abi. Oh. Allah'ıma şükürler olsun sonunda. Kanka şimdi ne yapalım söyle, ne yapayım, ne yapalım söyleyeyim mi?
<laughs> Ben domuzdan kaçıyorum.
Domuzları ne var ne yok tüm hayvanları sikelim.
Ben domuzdan kaçıyorum kardeşim.
Öldürelim yani.
Sen sike bak.
İki kişi aynı anda vuran bak gel. Senin peşinde sana aşık.
Ben de
Sana geliyor kanka. <laughs> Sana geliyor. <laughs> Bak o da ben vuruyorum sana geliyor ya.
ya amına kodumunun yerinde bana dalma işte. Bir siktir git de ona da. La amına koydumun yarra.
<laughs> Ananı sikeyim seni duydu kanka. He, tamam. Gel orospu evladı böyle ananı sikeyim cesedi gitti piçin.
Nereye gitti?
Cesedini dur aşağı itledi.
Bir tane de orada var. Bana işe yapmak lazım ya. Bir tane demir.
Ne lazım onun için?
İki demir. Ah dur, yapabiliyorum lan.
Her şey. Ya. <clears throat> Ben A2 ikinci metal mızrağı yaptım. Güzel. Şimdi yargı dağıtacağım.
Ya sikeyim seni. Bana metal mızrak yapacağım ben. Onu.